Evet arkadaşlar, Rafadan Tayfa kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekiyorum. Evde yapabileceğimiz ekonomi, ekonomik bir silahla başlamak istedim. Malzemelerimiz pet şişe, balon ve bunları kesmek için de bir makas. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle pet şişenin çizdiğim taraftan kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi balonumuza geldi. Balonumuzu da işaretlediğimiz yerden keseceğiz. Bu parçayı atmayacağız arkadaşlar. Bu parça balonumuzu pet şişeye bağlamak için bize yardımcı olacak. Kapağı çıkartıyoruz. Kapakla bir işimiz yok. Daha sonra pet şişenin ağzına bu balonu geçiriyoruz. Şöylece. Evet arkadaşlar, şimdi bu balonu sabit geleceğimiz için sabitlemek için bu parçayı kullanacağız. Bu parçayı da ikiye bölüyoruz. Öncelikle bu parçayı kullanacağız. Evet arkadaşlar, ikincisini yaptıktan sonra balonumuz tamamen sabitlenmiş olacak. Evet arkadaşlar, silahımız hazır. Mermisini getirmedim çünkü çok hızlı gidiyor. Çok sert ve çok arkadaşlarınıza veya yakınlarınızın gözüne, yüzüne veya herhangi bir yerine tutmayın sakın. Çok kötü acıtıyor, biz denedik. Mermisini o yüzden getirmedim. Böyle bir silah, silah elde ediyoruz. İçine herhangi bir taş, mermi ve boncuklu tabancanın boncuklar falan gibi saire şeyleri kullanarak rahatlıkla oynayabileceğimiz bir şekilde ekonomik ama tehlikeli bir silah. Kes.